On gündür Rize'yi geziyorum. Vatandaşın teveccühünü görüyorum. Ve bu teveccühün benden yana olduğunu görüyorum. Rahmi Metin'i bir ateş aldı. Rahmi Metin'in bacakları titremeye başladı. Seçim şu anda Rize'de bıçak sırtında. Çok çalışan bu ya Rahmi alacak bu seçimi ya ben alacağım. Rize'de ikimiz yarışıyoruz. Ve bu seçimi alacağım. Çünkü her kesim şikayetçi Rahmi Bey'den. Herkes şikayetçi. Onun için seçimi almak hiçbir şey değil. Vatandaş sesini çıkaramayan vatandaş dahi arkadan beni arıyor, diyor ki Köksal Başkan desteğim seninledir. Rize'de değişim için Rizeli bu seçimde bir adım atacaktır diye düşünüyorum. Ve atacağını eminim. İki, bir de Rize'de dolaşıyorum. Hükümetin yaptığı yatırımları Rahmi kendine mal etmiş. Cumhurbaşkanından daha üstün. Milletvekili Hayati Bakan Hayati Yazıcı'dan daha üstün. Hayati Yazıcı sanki Rize'ye bir şey yapmamış. Cumhurbaşkanı sanki Rize'ye bir yatırım yapmamış. Muhammed Avcı sanki Rize'ye bir, bir şey yapmamış. Bütün Rize'deki yatırımları sanki Rahmi Metin yapmış. Hükümette ilgisi yok. Hepsini Rahmi Metin yapmış. Kendini Cumhurbaşkanı da üstüne konuklandırmış. Öyle öyle bir havalara girmiş, bir kibirlenmiş. Şimdi ona soruyorum. Bu belediye konutlarını kim yaptı Rahmi Bey? Sen mi yaptın, hükümet mi yaptı? Sen iddia ediyorsun ben yaptım onları. O zaman Cumhurbaşkanı Rize'ye bir şey yapmadı mı diyorsun? Peki soruyorum. Bu meydanı, Cumhuriyet Meydanı'nı Bursa Büyükşehir Belediyesi mi yaptı, sen mi yaptın? Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı'nı yapmadıysa sen nereden yaptın? Onu bir açıklar mısın? Eğer Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı yapsa o zaman Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı'na haksızlık yapmıyor musun? Sahildeki Sosyal Tesisi Spor Toto Genel Müdürlüğü yaptığını biliyorum. Sen diyorsun ki ben yaptım onu. O zaman Spor Toto Genel Müdürlüğü'ne haksızlık yapmıyor musun? Yani Rize milletvekilleri Rahmi Metin hiçbir şey yapmadı mı Rize'ye? Hepsini sen mi yaptın? Onu mu demeye çalışıyorsun bize? Bir de bu kentsel dönüşümden dolayı eski belediye bloklarındaki belediye dükkanlarının kirası, kiraları vatandaş yani özel mülk sahiplerinden daha pahalı.
Vatandaşımız bu konuda çok muzdarip. Ve diğer, diğer dükkan sahipleri de bakıyor ki belediyenin dükkanları bu kadar kira ediyorsa o zaman bizim dükkanlarımızda bu kadar kira olacak. Kira istemeye başladı. Bir sene sonra oraya giren vatandaşlarımız, iş açan vatandaşlarımız bir sene sonra dükkanlarını kapatmak zorunda kalacaklar. Bu şehir böyle gitmez, bu Rize böyle gitmez, bu Rize bu yönetimi hak etmiyor. Değişimin sırası geldi diyorum. Herkese saygılar sunuyorum.